Ve onu bulamadılar. Biz özür dileriz. Böyle bir sırrın olduğunu asla bilemezdik. Yaptıklarımız için üzgünüz. Lütfen bizi affet. Asıl suç sizde değil, bende. Çünkü beş aydır hep mahallenizin önünden geçiyorum ve komşular bir tedirgin oluyor her gün. Az kalsın polisi arayacaklardı. Hatta beni tehdit bile etmişlerdi. Lütfen, bu sizin suçunuz değil. Benim suçum. İstersen arkadaşını aramanda biz sana yardım edebiliriz. Evet. Gerçekten mi? Bunu yapar mısınız? Evet, bir arkadaş için değer. Ama beş aydır kayıp. Nasıl bulabiliriz ki? Siz hiç polise başvurmadı mı diğerleri? Yani arkadaşın ailesi. Hiç polise başvurdukları oldu mu? Onu bilmiyorum işte. O zaman polisi biz arayalım. Doğru söylüyorsun. Beş aydır kayıp bir çocuk var ve onun ailesi polise başvurmamıştı. Yani başvurmuş da olabilir, başvurmamışlar da olabilir. Biz de başvuralım en iyisi. Doğru söylüyorsun. Kimin telefonu yanında? Benim yok. Benim telefonum... Bir bakayım. Heh, buradaymış. İşte burada. yüz elli beş. Arıyor. Alo. Ne için aramıştınız? Şey, bir kayıp ihbarında bulunacaktım da. Polislere tüm olanları anlatırlar. Tamam, biz orada oluruz. Çok teşekkür ederiz. Tamam, geliyorlar. Şimdi bekleyelim bence. Bence de. Yarım saat sonra. Geldiler. Hadi. Polise başvurduktan bir yıl, bir gün sonra. Of, of. Hala bir mesaj gelmedi. Of, of. Ne yapıp edip o çocuğu bulmalıyız. Ya çocuk kaçırıldıysa? Ay, öyle deme. Ya gerçekten kaçırıldıysa ya ne yaparız sonra? Of. Zır. Zır. Hah, telefonum çalıyor. Yoksa...